Sana üç tane soru soracağım. Bilirsen ceza yazmayacağım. Temel kabul eder. Buyurun memur bey. Havada gider. Bunu bilmeyecek ne var? Uçak tabii. Uçak olduğunu bildin ama savaş uçağı olduğunu bilemedin. İkinci soruya geçer. Denizde gider. Bunu bilemeyecek ne var? Gemi tabii. Gemi olduğunu bildin ama savaş gemisi olduğunu bilemedin. Üçüncü soruya geçer. Karada gider. Bunu bilemeyecek ne var? Araba. Araba olduğunu bildin ama savaş arabası olduğunu bilemedin. Temel polise uyuz olur ve "Memur bey, ben de size bir soru sorayım. Bilemezseniz beni yollayın. Yoluma gideyim. Sor bakalım. Tamam. Kadınlarda bulunur. Bacak arasındadır. Bunu bilemeyecek ne var? Am tabii ki," der. Temel de "Am olduğunu bildin ama ananın amı olduğunu bilemedin," der.